Evet, her türlü afette, kanyonda arama kurtarmadayız. Bu şekilde mahsur kalmış canlı. Evet, evet. Evet, değerli eğitmenimiz, değerli arkadaşımız. Evet, emniyetli bir şekilde iniyor. Dediğimiz gibi sivil toplum örgütleri ülkemizin olmazsa olmazları. Sadece gönül işiyle yapılan bu etkinlikler, bu hizmetler sadece gönül işiyle yapılıyor. Gönüllüler arasında yapılıyor. Hiçbir maddi menfaat beklemeden yapılıyor. Evet, indik.